Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizle beraber Python'da size göster Python'un temelleri hakkında size göstermek istediğim birçok şeyi göstermiş oldum. Bundan sonraki videolar genellikle Python'da ileride sizin işinize yarayabilecek bazı kütüphaneler, modüller, fonksiyonlar ve metotlar hakkında olacak. Bunlardan ilki de, yani bundan sonraki birkaç videoda Collections diye bir tane modül var. Bunun hakkında olacak arkadaşlar. Bu Python'da gömülü olarak gelen modüllerden bir tanesi. Yani bu Collections modülünü kullanmak için herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Yani pip kullanarak yüklemeniz gereken bir package değil bu. Bunu direkt kullanabilirsiniz Python'da. Bugün anlatmak istediğim konu ise Collections modülünün içinde Counter diye bir tane class var ve bunu göstermek istiyorum size. Yani bu ileride kullanabileceğiniz bir class olduğu için faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, from collections import counter. Evet, dediğim gibi bu class'ın adı counter arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kullanabiliriz? Buna bakalım şimdi de. My, benim listem diye bir tane listem olsun, liste olsun elimizde ve bu listenin içinde e, tekrar eden bazı elemanlar var. Evet, buna bakalım. dört, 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 dört. Evet, çok fazla uzatmadan direkt bu counter'ın nasıl işlediğini göstermek için direkt bu listeyi ben counter class'ın içine parametre olarak koyuyorum şu anda. Counter benim listem. Listem de bu. Bakalım bu bize ne döndürecek? Direkt görelim. Evet, burada counter'ın ne yaptığına bakalım. Counter bu listenin içindeki bütün elemanları saydı. Yani bütün elemanlardan kaç tane bulunduğunu size bir tane dictionary olarak geri döndürdü arkadaşlar. Yani bir elemanından üç tane var, iki elemanından iki tane, üç elemanından beş tane, dörtten sekiz tane diye bir tek beş kaldı, onu da söyleyelim bari. beşten yedi tane var diye teker teker hepsini döndürdü. Bunu da daha önce yaptığımız egzersizlerden hatırlarsanız bir tane egzersiz yapmıştık. Ee, zannedersem bir cümlenin içinde hangi harften kaç tane var mı ne, öyle bir egzersiz vardı. Bunu biz buradaki counter'ı aslında kendimiz yapmış olduk orada. Ancak bunu her seferinde kendiniz yazmaktansa direkt bu counter class'ını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu counter class'ı listelerde işe yaradığı gibi aynı zamanda stringlerde de işe yarıyor. Benim stringim de ne olsun? Mesela A, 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 B, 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 C, C, C ve şöyle birkaç tane rastgele harf olsun arkadaşlar. Burada siz counter benim stringim yaparsanız eğer, bakalım ne döndürecek. Aynı o egzersizde bizim yaptığımız şeyi burada counter yaptı arkadaşlar. Yani A'dan yedi tane var falan filan diye teker teker saydı. Bu string'in içinde hangi elemandan kaç tane var bunu saydı, bize geri döndürdü. Aynı şekilde mesela siz benim cümlem diye bir tane cümle oluşturursanız, merhaba, merhaba, benim adım, adım Kıvanç, Kıvanç. Mesela burada bu string'in içinde hangi kelimenin kaç kere tekrarlandığını bilmek istiyorsunuz siz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz siz? Şimdi burada hatırlamanız gereken şey counter class'ının listelerle çalıştığı. Ben şimdi bu cümleyi Split metodunu kullanarak listeye dönüştürebilirim. Benim cümlem benim cümlem liste eşittir benim cümlem nokta split ve boşluk kullanarak ayıracağım ben bunu. Evet, bunun içinde ne varmış bir bakalım. Benim cümlem liste. Gördüğünüz gibi burada benim yazdığım bu cümleyi boşluklar kullanarak ayırarak bir tane liste oluşturmuş oldu bu burada. Merhaba, burada merhaba yazmışım. Bunu da düzelteyim arkadaşlar. Evet, şimdi burada benim elimde bir liste olduğu için ben counter'ı kullanabilirim. Counter benim cümlem liste. Siz bunu yaptığınız zaman hangi kelimeden, yani bu cümlenin içinde hangi kelimeden kaç tane kullanılmış bunu görebilirsiniz. Bunları nerede kullanıyorsunuz peki arkadaşlar? Mesela ileride biz makine öğrenimi konusuna geçtiğimiz zaman Natural Language Processing diye bir konu var. Konu genellikle text bazlı veriye dayanıyor arkadaşlar. Yani siz bu text'ten, herhangi bir text'ten bir bilgi çıkarmak istiyorsunuz. Yani mesela bu text'in ne anlama geldiğini bilgisayara anlatmaya çalışıyor olabilirsiniz mesela. Ya da ya, ya da bu text'in hangi duyguyu barındırdığını anlamak istiyor olabilirsiniz. Yani bu gibi farklı bir, bir sürü olay var Natural Language Processing'de. Orada mesela bu bazen bu counter class'ı kullanılabilecek, kullanılabilecek class'lardan bir tanesi. Evet, son olarak göstermek istediğim şey, mesela ben bu counter'ı direkt ekrana yazdırmak yerine bunu C diye bir tane değişkene atarsam ben eğer, bu counter bir tane class olduğu için class'ın metotları var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu metotlardan birini göstermek istiyorum ben şimdi size. Bu counter class'ının arkadaşlar most common diye bir tane metodu var. Bu most common metodu içine bir tane integer değer alıyor arkadaşlar. Bunu da print'in içine koyalım hatta. Print C most common mesela, mesela iki olsun. Evet, bunu kullandığınız zaman size bu cümlenin içinde en çok geçen kelimeleri geri döndürüyor arkadaşlar. Yani siz burada most common metodunu kullandığınız zaman burada sizin içine koyduğunuz listenin içinde en çok geçen kelimeleri ya da ne varsa artık bu listenin içinde en çok geçen değerleri döndürüyor bu size. Yani mesela ben bunu şuradaki benim listem için kullansaydım eğer, burada yine C'ye atayalım bunu. C eşittir counter print C most common iki dediğiniz zaman bu listenin içinde size en çok geçen değerleri ve bunun kaç kere geçtiğini döndürüyor arkadaşlar. dört, mesela bu listenin içinde dörtten sekiz tane varmış, beşten de yedi tane varmış. Yani bunlar en çok geçenler bunlar. Burada üç deseydiniz eğer en çok geçen üç tane değeri döndürdü size. En çok geçenden en az geçene doğru gidiyor bu arkadaşlar. Evet, Counter ile ilgili göstermek istediklerim bu kadar. Bir sonraki derste de Collections modülünde yine Default Dict diye bir tane class var. Bu class hakkında konuşacağız. Evet, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.